Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Fate War oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle bugünkü videomuzda Fate War'a başlarken ilk gün neler yapmanız gerekiyor ve sonrasında nasıl devam etmeniz gerekiyor bunu anlatacağım. Bu videoyu güzel izledikten sonra emin olun hiç kaybınız olmayacak. Öncelikle dostlarım bunun daha önce benzerli bir videosunu Fatih arkadaşımızla yapmıştık. Ama o zaman oyunu ben oynamadığım için kendi tecrübelerimden yola çıkarak sizlere yenisini çekiyorum. Bu videoda keşke başlarken bilseydim dediğim şeylerden bahsedeceğim. Öncelikle para atan arkadaşlar için hızlı bir giriş yapayım. İlk gün ana klanda yeriniz kesinleştiği zaman para atmayı kesin. İkinci günde şöyle bir yumurta etkinliği geliyor ve burada bakın arkadaşlar yatırdığınız para kadar da e, ödüller alabiliyorsunuz. Kesinlikle dostlarım burayı kaçırmayın. Yani ortalama bir para yatıracaksanız ikinci gün yatırmaya başlayın ve buradaki ödüllerin hepsini alın. Yani temperli çelik bu oyunda çok çok önemli. Aynı zamanda efsanevi kafada veriyor. Yani efsanevi kafayı geçtik. Temperli çelik çok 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 önemli dostlar. Bilginiz olsun. Yani e, birinci gün attığım parayı atmayıp ikinci gün atsaydım ben burayı çoktan tamamlamıştım zaten. Bilginiz olsun dostlarım. Yani benim yaptığım hatayı kesinlikle yapmayın. Ondan sonra oyunda şöyle geliştirebileceğiniz yerler var. Bak küçük kereste fabrikası, taş, büyük, orta neyse. Bunlar mevcut. Bunlar da bak on beş yazan yazı var ya, oraya tıklayınca zaten e, geliyor. Köyde hangi, nerede ne kadar köyün var. Bunları da etraftaki sisleri açarak, yani şuradaki şöyle göstereyim. Bura kalmış sadece. İşte etraftaki sisleri açarak elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hani bu köyleri. Burada arkadaşlar önemli olan şeylerden biri küçük bilginler çemberi. Küçük bilginler çemberine diyoruz, yükselt diyoruz ve burayı ben yetmiş altmış üç üç yapmışım. Sizler e, kendi bütçenize göre başlangıçta zaten az oluyor burası. on on bir bir veya yirmi yirmi bir bir gibisinden yapıp bekleyeceksiniz. Buralar arkadaşlar küçük bilginler çemberi, işte orta bilginler çemberi, ilk ağırlığınızı buraya vermeniz gerekiyor. Yani gelip burayı yirmi yirmi bir bir yaptıktan sonra gidip de küçük kereste fabrikasını on on bir bir yaparsın. Anladın mı? Ve bu sana yeterli sayıda güç verir ilk günden klanda durabilmen için. Bunları yapmadığın zaman zaten gücün çok düşük oluyor. Yani etraftaki binaları geliştirerek gücünü çok fazla artıramıyorsunuz. Yani ilk gün güzel bir klanda durmak için bunları yapmanız gerekiyor. Ee, bunu da baktığın zaman dostlarım bu bilgi taşı veriyor. Yani bilgi taşı çok çok önemli. Bilgi taşı neden önemli? Araştırma yaparken basabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde. Bakın şu şekilde göstereyim dostlarım.
Gölge baltacısından dört seviye yapmak için on milyon şundan istiyor, bir milyon da sikke istiyor. E, şimdi orayı geliştirirken sikke lazım değil mi? Sikkeyi nereden buluyoruz arkadaşlar? Evlerden. Şimdi tabii ki burada yine e, para atan arkadaşlar için söylüyorum. Evleri altı seviye yaptığınız her an arkadaşlar bir tane paket geliyor. Bak ben bu mesela paket alacağım zaman burayı yükselteceğim. O yüzden bekliyorum. Yani bir evi altı seviye yaptığın zaman buraya paket düşüyor. bir dolarlık paket ve oradan iki buçuk milyon sikke alabiliyorsun. Durumunuz varsa, alma fırsatınız varsa o evlerin paketlerini alırsanız eğer, dediğim gibi buradaki e, bilginler çemberi dahil hepsini kolay kolay yükseltebilirsiniz. Ve klanda yeriniz garanti olur. Yani ilk gün Kraken bir klanda, Balina bir klanda oynamak istiyorsanız bunları yapmak zorundasınız dostlarım. Yapmadan da oyunun verdikleriyle de dediğim gibi buraları ilk başta buraya ağırlık vermeniz gerekiyor. Küçük bilginler çemberine. Ondan sonra dostlarım kimsenin asla unutmaması gereken şeylerden birisi de vergi. Bakın vergiyi kesinlikle alın. Hatta şöyle bakın arkadaşlar. Elmas basma şansınız varsa da elmasla basabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bir milyon dört yüz altmış iki binlik bir sikke aldım. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Yani şimdi gidip de şöyle bakın arkadaşlar, benim yeni aldığım yerlere basabiliriz. Örnek büyük bilginler çemberine bir bakalım ne kadar basmışım. altmış altmış üç üç yapmışım. Çok fazla basmışım buralara. Ee, daha mesela e, az isteyen yerlere basabiliriz. Mesela büyük taş ocağına az bastığımı hatırlıyorum. Bakalım yirmi otuz. Aslında güzelmiş de şunu da otuz yapalım en azından. E, denk olsun ve bakın ne kadar güç artıyor. Gördün mü? Anladın mı demek istedim? Yani ilk gün e, klanda yerinizi sağlam, sağlamlaştıracaksınız. Ondan sonra dostlarım keşke başlarken bilseydim dediğim şeylerden biri ise şu. Ecdat denemesi. Ecdat denemesi çok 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 önemli dostlar. Şimdi baktığın zaman on nokta biri geçince elmas veriyor ve buradan rastgele rün kutusu veriyor. Oyunda çok önemli şeylerden biri rün ve biblolar. Bakın rün ve biblolar. Şimdi ilk gün arkadaşlar burada ilerleyebildiğiniz kadar ilerlemeniz gerekiyor. Mesela diyelim ki siz beş, beş nokta bire geldiniz. Gece üç olduktan sonra sen sıfırdan beş nokta bire şu mücadeleye devam et yeri var ya, orada hızlı başlangıç var. Ona tıklıyorsun, seni sıfırdan beş nokta bire atıyor ve elindeki ve o seviyeye kadar geldiğin bütün şöyle rün kutularını sana geri veriyor. Tekrardan. Yani bunu her gün yapıyorsun. O yüzden rünler de çok önemli olduğu için özellikle biz orta yatıran veya free to play yatıran arkadaşlarımız için çok çok önemli. Hızlı bir şekilde ileri gitmemiz için e, burada zaten gidebildiğimiz yere kadar gitmemiz lazım. Ve ilk gün arkadaşlar T üç açabiliyorsunuz. E, ilk gün T üç açıp direkt e, burayı bırakıp lap hemen şeye gitmeniz lazım. Ecdat denemesinde yukarıya kadar çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu tamamen sizin e, elinizde olan bir şey arkadaşlar. Evden çıkan paketler alırsanız zaten çok kolay T üç olup yükselirsiniz. Sadece ben size E, doğru yolu gösteriyorum. Ondan sonra herkesin çok fazla sorduğu şey komutan sorusu. Komutan, hangi komutanı kasmalıyım? Öncelikle para yatırmıyorsanız arkadaşlar kesinlikle Vol ve Baldur oynamanız gerekiyor. Bakın Vol ve Baldur savaşlarda da iyi. Hem kabile keserken iyi hem de savaşlarda da iyi. Kesinlikle pişman olmazsınız onlardan. Tabii ki piyade olduğu için ister istemez biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü çok fazla kişi menzilli oynuyor ve menzilli birlikler uzaktan vurabildiği için çok fazla kaçma şansı oluyor. E, hiç para yatırmayacaksanız, sadece aylık paket alıp geçecekseniz Vol ile Baldur'la oynayabilirsiniz. Ama oyunun hani az az yatıracağım diyorsan, ileriyi düşünüyorsan menzilli birlikleri oynamanı tavsiye ederim. Yani Call of Dragons'ta öyleydi. Bu oyunda da menzilli birlikleri oynayan çok fazla insan olacağını varsayarsak sıkıntı olabilir. Ama dediğim gibi Vol ve Baldur e, oyuna yeni başlayanlar için iyi. Zaten Baldur ilk başta mavi başlıyor. Ondan sonra görevlerini yaparak mor ve daha sonra da e, altın S seviyesine çıkartıyorsun. Yani ben hangi komutanı kasayım kafasındaysanız eğer kesinlikle e, Vol ve Baldur'dan başlayabilirsiniz. Çünkü oyunun günlük görevleri de şöyle bakabilirsiniz. Vol veriyor bak. Bir de e, gizemli ruh kutusu veriyor. Yani buradan gelen kafadır falandır, hani herhangi bir düşünceniz yoksa ben free to play oynayacağım ama zevk almak istiyorum diyorsanız Vol ve Baldur'la başlayabilirsiniz. Hem oyunun başında çok rahat edersiniz Vol ve Baldur'la. Yani oyun başında da çok etkili bu ikisi. Hem de savaşlarda da rahat edersiniz. Ondan sonra tabii ki okçuya mı dönmek istiyorsun veya suvar mı yapmak istiyorsun, tamamen sana kalmış. Ondan sonra dostlarım kesinlikle eğer ki klanda yeriniz sağlamsa özel çağrı bölümünden, tamam mı? Çağırma parçaları var. Bunları mesela sağ tarafta ne diyor? Vol ve şuradaki Sara ablamızı e, çıkma şansı çok yüksek. Yani şöyle bir şey, ödül özetine tıkladığınız zaman burada bir ton kahraman gösteriyor. Evet, ben beş yüz tane yakın falan bastım. Kaltas aldım ve Iris aldım. Iris. Yani ondan başka e, Selena geldi bir de. Yani şans biraz, diğerlerinin çıkma ihtimali de var ama çok çok az arkadaşlar. Şöyle ödülleri, şey, oranları görebilirsiniz. Ama sağdaki komutanların Vol ile Sara'nın çıkma ihtimali çok yüksek. Bayağı çıkıyor yani. Sizler de arkadaşlar eğer ki Vol oynayacaksanız bütün oyunun verdiği parçaları buraya basıyorsunuz. Çünkü Vol ve Sara var. Ee, eğer ki Vol ve Sara'yı oynamayı düşünmüyorsanız bir hafta sonra suvariler geliyor. Erin ve Selena. Okey mi? Yani Erin ve Selena'ya basarsınız. Arkadaşlar burası tamamen sizin e, taktiğinize bağlı. Zaten ileride komutanlarla ilgili detaylı videolar olacak ama başlangıç için konuşacaksak bu şekilde. İlk iki başlangıçta hangi komutanların geleceğini söyleyeyim, sen de ona göre puan yap. Ondan sonra dostlarım üçüncü gün sanırım ordu çağrısı etkinliği geliyor. Bak free to play oynayanlar kafayı dikkatle verin buraya. Bunu e, Palmon'da görmüştüm. Daha önce Age of ve Call of Dragons ve aynı zamanda Rock'ta görmedim böyle bir şeyi. Ama Palmon Survival'da görmüştüm. Ordu çağrısı diye bir şey var arkadaşlar. Burada yapmanız gereken şey çok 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 basit. Neymiş arkadaşlar anlatayım. Şimdi bugünün hedefleri diye bir şey var. Bak buraya tıkladığın zaman teknoloji araştır, kahramanları yükselt, yerleşimi yükselt, asker yükselt, rün, teknoloji falan diye gidiyor bakın. Bu dört saatte bir değişiyor. Şimdi bizlerin yapması gereken arkadaşlar Kardeşlerim, e, burada hepsinde dayanıklılık tüket var. Bak hepsinde. Bugün hedeflerin hepsinde. Dayanıklılık tüketerek ister barbar kes, ister işte rally aç, fark etmez, sana kalmış. Yaptığın zaman yukarıdaki sandıklardan birini alabiliyorsun. Tamam mı? Şimdi on üç dakikam kalmış. Ben size hızlıca sizlere göstereceğim. Şunlar geri gelsin bir. Onlar geri gelirken anlatayım. Yukarıdaki sandıkları topladıktan sonra bakın hazırlık madalyası üç tane veriyor buraya, gördün mü? Burası iki tane veriyor beş, burası bir tane veriyor altı. Yani toplamda ordu çağrısı bölümünden altmış sekiz bin puan yaparsan altı tane e, madalya alıyorsun. Ve altı tanesini buraya alabiliyorsun. Eğer ki bu şekilde üç tane görev tamamlarsan toplamda altı, dokuz, on tane çağırma parçası, iki tane de evrensel kafa alıyorsun ve bu her gün geliyor dostlar. Ve sıralamayı oynamak istediğin zaman da hani birinci olursansa da efsanevi kahraman hatırası, mor biblo ve rün veriyor. Yani en azından ilk ikiye girmeniz gerekiyor. Bu tamamen hani size bağlı bir şey. E, girmeyebilirsiniz. Çok da sorun değil. Ama e, kesinlikle on sekiz tane sandığı tamamlayıp alttaki ödüller almanız gerekiyor. Bak ayda altmış tane kafa buradan eder. Eğer ki bir de e, V I P etkinleştirmek için beş lira, beş dolarlık paket var ya, onu da alırsan altmış dolardan yani senin ayda yüz yirmi tane kafa sadece bedavadan geliyor. Ondan sonra on tane de buradan çağırma parçası veriyor. üç yüz tane ayda. Yani bunları biriktirerek oynamak istediğin kahramanı çok güzel bir şekilde yavaş yavaş da olsa yapabiliyorsun. Yani oyun seni direkt dibe çökertmiyor. on beş bin olduğu için buradakini aldım. Yani burayı her gün yapın bak. Free to play oynayanlar, yani orta yatırımcılar bile burayı yapması lazım. Çünkü biblolar çok önemli. Ürünler çok önemli. Ve baksana ya daha ne versin? Yani senin bu etkinliği yapman için oyun daha sana ne versin, anladın mı? Çok çok önemli. Yani gidip inşaat, illa inşaat hızı basmana gerek yok. Ya da inşaat kudretini arttırmana gerek yok. Hepsinde dayanıklılık tüket var. Eğer ki çok para yatırmıyorsanız ilk başta bu çarktan uzak durun arkadaşlar. Tabii ki biblo veriyor. Hani önemli bir biblo. Ben para yatırabilirim, ben işte tekrardan iki yüz elli k üç yüz k elmas yapabilirim diyorsan bence burayı fulllesin. Ama ben basmıyorum. Ve benim basmamdan örnek alarak free to play arkadaşlarımız da veya orta yatırımcı arkadaşlarımız da bence basmasın. Ama ayda böyle kırk elli bin T L yatıracağım diyorsan basabilirsin buraya. Burası e, güzel. Ama orta yatırımcı için güzel değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ya en azından yapacaksanız ellide yapın bırakın. Ben dün yayında yaptım. beş tane bastım geldi bu elli tanesi. Yani şurası geldi, bıraktım direkt. Haberiniz olsun. Ama yatırım yapacaksanız ne yapıyorduk? İkinci gün yapıyorduk. Bunu videonun başında söyledim. Tekrar söyleyeyim. Mesela bu oyun arkadaşlar etkinlik oyunu. Yani etkinliklerde ne kadar aktif olur? Etkinlikleri ne kadar iyi yaparsan o kadar gelişirsin. Mesela bak yirmi karabünya yeni deyip bir tane daha almışım bundan. Anladın mı? <laughs> Yani sadece oradan hani tabii ki günde on tane alıp ayda üç yüz tane hesaplıyoruz ama sağdan soldan da en az bir iki yüz tane geliyor.
Bak bu günlük etkinlik bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü sandığı da tamamladık. Bak dört dakikamı almadı, gördünüz değil mi? dört dakikamı almadı ve hop ikinci sandığımı da almış oldum. Gece yatmadan önce bir sandık almıştım, yani altı tane. Bugün şimdi de görev yaparak altı tane de aldım, on iki. Bundan sonra hani yedi dakika sonra gelecek görevde de yine aynı şekilde beş dakikam almayacak şekilde yaparsam etkinliği, altı tane çağırma parçası, iki tane de evrensel kafa alacağım. Bak bu etkinlik çok çok önemli. Bir diğer şey de keşke yapmasam dedim ve bilsem dediğim şeylerden biri ise oyunun başında çok fazla kaynak ihtiyacınız oluyor. Aşırı fazla kaynak ihtiyacınız oluyor ve etrafındaki sisleri açarken ister istemez normal hastane kapasitesi bitiyor dostlar. Mesela şöyle bakabilirsiniz. Günlük ilaç üretimi diye bir şey var. İşte sınır diye bir şey var. Bu ister istemez bitiyor dostlar günlük ilaç üretimi. Çünkü oyunun başında yirmi bin falan bura. E kaynak iyileştirme yapıyorsun diyelim. Yapma. <laughs> Yani sisleri açacağım diye kaynak iyileştirme kesinlikle yapma arkadaşım. Kesinlikle. Zaten benim dediğim yöntemlerle gelişirsen klanda durmaktan yana sıkıntı olmayacağın için yavaş yavaş e, sisleri açabilirsin. Çok acele etme. Yani ilk günden. E, ilk gün senin yapman gereken binaları yükseltmek. Yavaş yavaş. Hani e, istedi, mesela şef salonuna tıkladığın zaman ne istiyorsa o binaları yükselt. Anladın mı demek istediğimi? Gidip de hani e, rally binasını istemediği halde yükseltmeye gerek yok. Ve arkadaşlar şöyle bir şey, bir taktik daha var. Eğer ki in kesecekseniz bak rally binanızı çok yükseltmeyin. Niye biliyor musun? Burada e, içtima saldırısı yaptığın zaman yüzde elli dolduğu zaman hemen yola çık diyorsunuz. Ve beş dakika sürmeden yola çıkıyor normalde. Bak şimdi sana bir taktik vereceğim. Benim içtima binam düşük olduğu için arkadaşlar kapasiteme bakın yüz bin. Yani elli bin olduğu an hemen yola çıkacağım. Yani yirmi binlik bir kişi orada attığı an direkt çıkıyorum. Ama diğer şekilde rally kapasitesini, rally binasını yükseltirsen eğer beş yüz altı yüz artık ne olursa kapasitesi yedi yüz bin oluyor ve bunun yarısı da üç yüz elli bin. Yani senin in kesme şeyin çok çok zorlanıyor. Şu an oyunda aktif yok. Herhangi bir yirmi K'lık bir asker bile atsa direkt ben yola çıkıyorum. Dün bunu fark ettim. Sizler de arkadaşlar in kesmek istiyorsanız bunu yapın. Bilginiz olsun. Mesela şöyle bir arkadaşınızla anlaştığınızı düşünün. Bak derken geldi. Bir arkadaşınızla anladığını düşünün. Bir dakika bile sürmedi. Bak bir dakika vakit kaybettim ben. Bir dakika bile sürmezdi. Hızlı hızlı rally açıp git gel yapardınız. Ve bu şekilde hızlı hızlı rallilerinizi yapabilirsiniz. Bu taktiği de unutmayın. İlk günde arkadaşlar kaynak sıkıntınız çok olacağı için oyundan gelen elması e, şuraya basmaya acımayın. Bakın e, enerji yerine tıkladığınız zaman buradaki dağınıklıkların hepsini kullandığınız zaman bin dağınıklığı beş yüz elmas alıyorsunuz. Göstereyim şöyle. İlk gün on bir seviyeyi kesin. Çok yüksek kesmeyin. Hatta eğer çok yaralı veriyorsanız daha da düşük kesebilirsiniz.
E, on K falan bir enerji basın. Yani beş K'lık bir sikke bastığınız zaman on K enerjiniz olur. Basın arkadaşlar ve o gün sizin kaynak sıkıntısından kurtarır. Çok hızlı ilerlemeyeceksiniz tabi. Çok hızlı ilerleyen adam da balinadır. O kaynağı bir şekilde bulur. Bir de dostlarım güzel bir taktik daha vereceğim. Bu da para atanlar için. Oyunu ilk başladığın zaman iki x veriyor size. Bir, bir tane paketi iki x alabiliyorsunuz. Bak burada da arkadaşlar e, biraz da pahalı olsun istiyorsanız, hani iki x'i güzel kullanmak istiyorum diyorsanız e, yeni sunucu fırsatlarından arkadaşlar şunu alacaksınız. Haftalık kaynak paketi ve burada sikke veriyor. Yani sana sekiz milyona yakın sikke veriyor. Biz bunu yayında aldık. Bu paketi iki x alabiliyorsunuz. Yani iki x olan paketlerden biri bu. Her paketi iki x vermiyor. Ve buradaki bütün ödülleri iki x aldık arkadaşlar. Ee, sikke oyunun başında çok önemli olduğu için iki x hakkınızı burada kullanabilirsiniz. Para atan arkadaşlara söylüyorum. Bilginiz olsun. Evet dostlarım, ilk gün yapmanız gerekenler bunlar. Yani bu videodaki her şeyi ilk gün yaparsanız klanda yeriniz sağlam olur. Ve ondan sonra zaten e, oyunun akışına bırakarak yavaş yavaş gelişiyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Evet dostlarım, videomuz buraya kadar. Umarım video size yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Daha çok böyle videoların gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.